Ama oraya uzağız gibi.
Karşı tarafta
Oraya kadar gitmez de
O zaman buraya kadar gidelim.
anca oraya kadar.
3, 2, 1, go.
Ya bizden başka bu yöne bile giden yok ya. O kadar rahatız.
Oyunun burası zaten çok böyle fazla kişinin inmediği yerler. Seviyorum onun için. Discord'u nasıl bağlıyorsun? Discord'u açıyorsun, ayarlara giriyorsun. Orada connections, bağlantılar var. Orada Twitch'e tıkladıktan sonra Twitch'le bağlıyorsun Discord'unu. Sonra da Mithrain sunucusuna join yapıyorsun, o kadar. Join. Bu arada ben yanlış yere indim. Ama siz oraya lootlayın, ben de...
Ben de şu soldaki.
Okey.
Evet, kimse yokken buraya da alabiliriz.
Aha.
Ya buraya bir işaretlenen yere bir tek ben geldim ya. İnanılmaz.
Lootla baş, bir şey olmaz ya. Yapıştır.
Aha tava bitti hemen.
Uzatılmış hızlı çekim. Abi direkt pistol aldım yerden ya. O kadar etkisinde kalmışım. Kastımın.
Ama eğlenceli pistol ya, benim hoşuma gitti.
Ya benim orada hatam 11.92 aldım. Direkt P92 alacaktım ya.
Ben de 11.92 aldım.
Damage'i daha fazla damage'i daha fazla diye ona güvendim de susturucusu olduğu zaman çok inanılmaz sekiyor.
Değil miymiş?
Öyle bir sekme yok.
Ben 4 tane vurdum, ölmedi ya. Bozuk o silah.
Aynen. Çok saçmaydı.
Selamlar Offical. Hoş geldin.
Safe zone'da değiliz de zamanımız var.
Yakınız ya.
Aynen yakınız.
Az hızlı gelmiyor bu sefer.
Evet.
Bu diğerini 1
Aha, 1.3 neyse de o 3 ilk 3 yaptığın abi,
1.5 1.5 çok geldi ya bana bile yani, o kadar hızlı gittim. Bir de en uzağıma verdi benim, ondan öldüm ben bir de.
ben inanamadım ya. O öyle bitince. Koşuyorum koşuyorum yok. Koşuyorum koşuyorum yok.
Yiyorum yiyorum doymuyorum yiyorum.
Aynen.
Buraya sen girdin herhalde.
Oraya da girdik. Şu arkadaki evlere girmedik. İyi ki loot çıkıyor dedik ha.
Vallahi.
Uzi'm var.
<laughs> Ben bir tek shotgun bulabildim.
Ben de
25 mermi.
abi
Bende de ya bir shotgun var.
Bende Uzi var. Bir tek kaskım falan da yok. Güzel yani.
son gelen 400 megabayt oyunu bozdu abi.
Hep bozuyorlar.
Benim şu an olduğum yerde ikinci seviye kask var.
Keşke orada olmak bilsem ya.
Ama armorum yok hiç. Armor gören söylesin. Birinci seviyeye bile razıyım.
Adam kaskım yok dedi ya.
Bende de yok.
<laughs>
O diyor ki armor. Çok lüks seninki şu an.
Ama var, iki tane şey vardı benim binada.
Aa, armor. Al.
İnanıyorum bu 2000 adam loot çıkacak boys. Kuş mu o? Kimin kuşu var?
Biz Mito'ya doğru koşacağız şimdi. Circle o taraftaymış.
Bir ıslık çaldı oğlum arkadan, kuş da o. Aha level 1 kask oley be.
Aynen bence de kuştur.
Benim kuştur ya. Sorry.
Yok yok güzel öttü.
<laughs>
Konuşuyor mu?
Yeni yeni. Daha yeni yeni öğrenmeye çalışıyor.
Hayırlısı olsun ne diyeyim. Merhaba.
Aha.
Mito diyor mu?
Yok, anca cici diyorsa şu an sadece cici diyebiliyor.
Ciktir ya o, cici de değildir.
<laughs> Cik'ten başladı, ciciye geçti.
Ha, maşallah. Dili sürüşmüştür belki.
Olabilir.
Uzim var, geliyorum. O kadar. Beklentim daha yüksekti açıkçası buradan ama neyse yapacak bir şey yok. Hatta ben gelmeyeyim, siz bana doğru gelin.
Bize doğru, evet.
Hatta bir tek Mithrain zaten şeyde.
Evet. Circle.
Aynen ben de geleceğim. A ne oluyor?
Geldim.
Şöyle bir sollu gidelim bak, işaretledim. Sollu ileride yeşil bak.
Okey. Mirkelam gibi koşuyorum yine.
Mirkelam nasıl koşuyor?
Köyler lootlanmış.
Bir tane klibi var. <laughs> Klip boyunca koşuyor.
Hep koşuyor mu? Hat biliyorum galiba ya. Neydi adı?
Limonata mıydı?
Hatırlayamıyorum. Hep böyle biliyorum ama
Eski bir klip mi yoksa yeni mi?
Aynen eskisi eskisi.
evet, eski eski.
Eskiydi değil mi?
Eski, bayağı eski aynen. Ve
Aşkımsın limonata falan değil mi işte ya? O olması lazım. Öyle bir şarkıydı sanki.
ilk kurduğum custom oyunda da böyle koştum sadece. Hiç silah bulamadım.
İlk kurduğum neydi ki? Normal değil miydi?
<laughs> Şey, sniper.
Ha. Ya sniper'la crossbow'u kurduğun zaman şey oluyor. Mesela AR kurduğun zaman 4 tane farklı AR olduğu için oyunda çıkıyor. Mesela pistol kuruyorsun, 3 tane farklı pistol var, çıkıyor bol bol. Ama crossbow kuruyorsun ya da sniper başka biri var.
Böyle dört tane yer dolaştım. Yok.
Haydi.
Öldü bu. Ay, otomodda değil misin? Burada başkaları da var bu arada, dikkatli olun.
Evet, burası açık. Burada AK var ama mermisini varmış.
Lan bir ayak sesi aldım dedim, ne oluyor?
Koşmaya başladım ben size doğru. O siz safe'e çıkmışsınız bile, okey.
Galiba tekti ya.
Ya direkt ölmedi.
Yok, direkt yatmadı aynen. Direkt yatmadı.
Yok yok, tek derken arkadaşlarına uzak yani galiba.
Ya bilmiyorum, belki saklanıyordur arkadaşlar, dikkatli olun. Belki iki kişi girdiler. Bilemem yani. Dikkat edin.
Olabilir.
Oley be, armorum oldu.
Mito şeyi bana ver. Uzi'yi bana ver, AK vereyim ben sana.
Şurayı bir halledelim de adam var mı yok mu ondan sonra Allahu Ekber.
Okey. <laughs> Burada da AK varmış.
Yerde level 2 kask var.
Burada da AK var.
Yerde level 2.
Burada AK var.
Tamam, alayım ben onu.
Al abi.
Yerde level 2 kask var bu arada.
Aldım. Oley be.
Aa, muhtemelen bu tarafta olabilir arkadaşları varsa. Şu red hot'u takayım buna.
Ay, her yerden AK çıkıyor, ne güzel. Bu arada bir tek değişmeyen silah AK oldu. Şimdi diğerlerini bozunca şeyini azaltınca adamlar stabilizasyonunu.
Sizde araba var mı bu arada?
Aa, hepsi AK ile aynı oldu yani.
Tamam, ben getiriyorum.
AK de şimdi çok fazla vurduğu için bence en iyisi AK gibi şu anda ya. Tabi uzak mesafede hala Scar'la şey daha iyi ama böyle mid range, close range AK yok ediyor.
Mermi farkı çok var ya.
Araba kırmızı Toros benim.
Tamam.
Geliyorum. Böyle araba sesi duyunca heyecanlanmayın.
Araba kim?
<laughs>
Araba gel.
Holom var fazla benim.
Boş ya.
Holo holo.
Bu evlerde mi adamlar vardı?
Holo. Neymiş? Ne dedin?
Aha araba.
Hiç.
Bu evlerde mi adamlar vardı dedim de.
Evet, bir taneydi, öldü. Modlarla giriyor musun Mito?
Bak,
Çekilişe girin kardeş.
Ay bu neymiş?
Girerim. Neden girmeyeyim? Burada üçü buradan çıkıyormuş şimdi.
Onun için ben hala korkarak giriyorum.
Bak kapımı açıp gitti ya, inanılmaz ya.
Sağdaki evleri lootlamadınız değil mi? Lootladınız mı? Yok, lootlamamışsınız.
Kapısı kapalı olan yerlere girmedim.
Onun kapısı açık mı kapalı mı anlayamıyorum ki.
Çelik yelek isteyen buldu mu?
bende level 1 var.
Ha, tamam, level 1 buldum ben de.
Bende de.
Oğlum bu açık mı açık galiba. Aynen açık.
Hiç silahı olmayan var mı?
Vallahi var. Da işte silah denemez ama.
Kim onu söyle? Bernard sen misin? UMP ile shotgun mı var sende?
Verme ona ya.
Aynen.
Şurada içeride Scar var. Al.
Aldım.
Ben 3-5 bir şey atarım sana ya.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Abavur. Hola.
Babor sen o kadar bit attın, niye bir şeyin yok?
Mito sende hangi silahlar var?
AK Uzi.
AK Uzi. Skopların ne alemde?
Holo holo. Holo.
Tamam gel hadi. Gel gel gel. Gel.
Eklentileri alayım.
Holo attım arabanın sağ tarafına.
Al ben de sana başka bir şey yap.
Bana aslında neyse tamam. Aa! Airdrop çok uzakta ama.
Eklenti var, mermi yok ya.
Arabayla gitmeyelim mi?
Ben de ona bakıyorum da
Koşalım mı?
Yani.
2 kilometre sonraya attı.
Shotgun çok attım burada bak lazımsa.
Arabayı sana bırak. Çok.
Biri eksik. Heh.
Doğru.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Ez.
Ben ne olsa ezerdim de neyse.
İhtiyacımız var.
Bitrate mi düşürdüm? Hayır, aynı. Çalı çimen arttığı için oyunda daha fazla pikselleşiyordur. Özellikle burası. Eskiden burası dümdüz tarlaydı. Şimdi buğdaylar var. Yalnız burayı ne lootlarız var ya. Bam güm lootlarız burayı bak. Size bir şey diyeyim mi? Burası çok güzelmiş ya. Burası neresi lan? Ben burada buraya bir ineyim.
Gatka merkez.
Para. Ha, Gatka mı burası? Tamam.
Aynen.
Hiç inmedim.
Tava buldum.
Gatka'ya şimdiye kadar hiç inmedim bu arada. Çünkü havadan bakınca böyle pek bir map'e falan bakıyorum. Pek bir şey gözükmüyor.
Çok cılız duruyor. Evet bazı yerlerde var. Tek bir tane ev gösteriyor mesela ama gerçekte orada 3 ev falan filan var.
SKS isteyen var mı?
Bende var zaten ya. Başka bir silah bulsam salacağım da salamıyorum. O yüzden SKS için eklenti bulan olursa alırım.
Bana bir 556 lazım.
Özellikle uzatılmış hızlı çekim şarjörü. Anladım abi.
Aa, Scar mı? Scar isteyen var mı?
Hay.
Bana mermi lazım sadece.
Team Scar olduk.
Hiç yok bende.
Attım buraya. Attım. Şeyin içine, küçük kulübenin içine 90 mermi artı Scar var.
Tamam. Oley.
AK mermisi alırım ama.
Bende yok maalesef.
O zaman alamazsınız.
Tamam AK mermisini ben atacağım.
Okey. 4x buldum, fazladan atarım. 4x kime lazım?
Bende yok, ben alabilirim.
Aa, gaz geldi. Aa, aa, aa.
Evet.
Arabaya dönün. Arabanın sol tarafına 4x attım. 2x attım. Holo attım.
Neredeydi? Mermi neredeydi?
O küçük kulübenin içinde. Şurada sol.
Ha tamam.
Şurada şurada bak. Burada. Neyse ben getiriyorum oraya.
<laughs> Tamamdır. Ben başkasıyla karıştırdım ya. F4'te.
Koltuk.
Aldınız mı? Bak sol tarafta 2x var, holo var. Mermiyi de atıyorum, al. Biraz daha vakit kaybedelim.
Al.
Birazcık daha yavaş gidelim. Az daha ölelim.
4 tane enerji içeceği. Bu devirde bu kadar değil mi ya?
Basın abi enerjinizi. Gidelim. Hani gösterecekti arkadaşımızın ne bastığını, ne kadar sürede bastığını. Göstermiyor. Herkes bastı diye tahmin ediyorum.
Bas.
Evet.
Lan dedim ne oluyor? Yeşil kırmızı oynuyor ya yukarıda.
<laughs> Ben bakıyordum böyle nerelere gitsek ne yapsak diye.
Herkeste bir AR var mı?
Bende AK artı Scar var.
Güzel.
Bende Scar var. Shotgun.
Sağ tarafı acaba lootladılar mı ya?
Kalmış. Bu arka tarafı farklı
Lootlanmış mı?
Ben öyle gördüm de renderlanmadığı için olabilir.
Yok yok.
Kapı kapalı valla. Tutanmamış.
Anladım. Evet, burada mermi buldum. Mutlanmamış.
Ben hangara gireyim o zaman.
Level 1 çelik yelek var full. Kırık olan varsa değiştirebilir. Medkit. First aid'i hiç olmayan var mı?
Var bende.
Bende hiç yok, sıfır. 25 bandaj var, bir ağrı kesici var.
Ben sana vereyim.
Silah'ın
Ya da iki tane falan first aid olan var mı? Yok herhalde öyle bir şey.
iki tane first aid bende var.
Burada bu arada SKS mermisi var isteyen. Alt kat.
Ben attım buraya. Ben alırım. Nerede? Ha burada.
Aynen ben sağ.
Arabanın sol tarafında first aid. Sağ tarafında ya da bilmiyorum birini al.
Al, aldım, aldım. Aldım, aldım.
Sende şimdi kaç tane var Mito? İlk yardım kiti.
Bir.
Gel bir tane daha atayım sana. Hiç olmayan var mı başka? Şunu da al, belki işine yarar.
Yine bir drop attı.
Al, iki tane şey attım yere.
Ben AR flash hider attım.
Gidebilir miyiz Mito?
Ucunda bir şey olmayan varsa silahını alsın taksın onları.
Aynen.
Şu an SE'ye drop iniyor.
Sol önde.
Aha gördüm.
1-1,5 kilometre falan.
Adam hesapladı bile ya. Önümüzde adamlar koşuyor.
Evet gördüm.
Evet, evet, evet.
Çekiyorum buraya arabayı. Çekiyorum buraya arabayı. Çektim çektim çektim.
Yattı.
Düştü biri.
Vurdum bir tane daha.
Bir kişi gelsin benimle.
Yok mu? Geldim.
Dikkat edin, bir kişi daha vardı. İçeride evin içinde, evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Evin içindeki.
Arkadan başka sıkıyor.
Arkadan sıkıyorlar.
Atla atla, şey kuyuya atla. Kanala atla.
Tamam geldim.
Evdeki şu an ölecek galiba.
Burada şeyden biri sıkıyor arkadaşlar. 150'den south'tan. Dikkat edin.
Bana sıkıyor evet.
Aynen aynen bana da sıkıyor şu an.
Dikkat edin, cover alın.
Hop kulübede kulübede.
Buradan nasıl çıkacağız ki?
Önümüzdeki kulübenin kapısındaydı.
Ben bir smoke attım. Şu diğer taraftan, arkadan.
Ben de atayım mı? Bir tane gerek var mı?
Yo yo.
Kalsın tamam.
Ağrı kesici basıyorum.
Kulübenin içinde olabilir şu an.
Hangi kulübedeydi? Uzak mıydı?
Yok önümüzdeki 150'deki kulübe var bir tane. Hemen yanımızda galiba.
Ha, gördüm gördüm.
Aynen şuradaki. Oradaydı.
Biri daha düştü.
Çok güzel.
Aynen kulübenin taşlarının arkasından şey
Gördüm sağ tarafta. Öldü, öldü.
direkt öldü mü?
Evet direkt öldü.
Tamam.
Kompansatör isteyen var mı? Kompansatör çıktı adamdan sadece.
Kompansatörü ben alırım bu arada.
Okey.
Söylemedim de.
Burada 3 level kask var yerde. Al onu.
Biz geliyoruz. Kompansatör nerede?
Diğer adamların hepsini lootladınız mı?
Şu an attım benim olduğum yerde, burada yerde.
Tamam alıyorum.
Diğer bütün adamları lootladınız mı? Vurduklarınızı.
Ben hiç adam lootlamadım.
Ben mermilerini aldım. 174 tane AK mermisi var.
Bir bakalım. Birini buralarda bir yerde vurmuştuk herhalde.
Ha.
Evin içindeki lootladınız mı?
Solda 3 adam koşuyor. Solda 3 adam koşuyor. West, west, west.
Gördüm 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 gördüm.
Gözünü
Gaz.
Vurun abi.
Ben headshot yedim ben.
Birisi düştü.
Ben headshot yedim.
Birisi daha düştü.
Biri daha düştü. Bir tane kaldı. O da sağda.
Sağda o da.
Hepsi öldü.
Çok güzel. Beleş loot mis.
Ben cam basıyorum bir saniye.
Ben de.
Ben de basıyorum.
Bu enerji lazım olan var mı?
Direkt headshot yedim ben.
Enerji.
Yok bende var be.
Ben çok yani fazlaysa bir tane alırım. Bende bir tane var.
Attım buraya 3 tane.
Tamam alacağım.
Ben şuradaki adamların armorunu almam lazım. Nerede öldürmüştük biz onları?
Tam evlerde
Şurada.
Enerji ama.
öldüler. Bir tane burada var.
Bana da armor lazım.
Şey armor diyorum. Headshot yedim. Kafalık lazım bana.
Şuradaki lootlara gelin o zaman abi. Ben koşarak gidiyorum. Siz arabayla gelin.
Tavası olmayan varsa buradan tava alsın.
Yanıcı çıkar bunlar da şimdi ya.
Ya benim aslında çok bir şeye ihtiyacım yok. Bir tek uzatılmış şarjör. Bir de şey.
Bu loot da vardı buradaki.
Bana mermi lazım ya. Hiç yok mermisi.
Aldım.
Ay sıhhiye çantası.
Şey düştü. Airdrop attı.
Airdrop. Hı hı.
Yakın hem de.
Bunun hiç armor yok.
Bunda mermi yok ya.
1, 2, 3, 4.
Paket.
Sniper olan yok değil mi orada Kar 98?
Ben daha bir loot'a baktım göremedim.
Atla koy.
Dördüncü nerede? 1, 2, 3. Dördüncüyü göremiyorum.
Biraz sağa dön. Sağ bizim gittiğimiz yöndekini aldın mı?
Burada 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 burada.
Ha o orada mı? Yok, ona baktım.
Mermileri var.
Ona baktım.
Ha.
Buna baktın mı?
1, 2, 3. Dördüncüyü göremedim.
3 kişi ölmedi mi ya? Burada var bir tane.
3 mü öldü?
Tamam.
Ha onu görmedik o zaman.
Sağlam kask varsa.
Ha bu arada 8x var burada, isteyen alabilir.
Bak şu tavayı alayım.
Burada yerde 3 level kask var ya. Direkt yerde 3 level kask var burada.
Nerede?
Burada. Taba bas burada.
Tamam ben aldım onu. 2 level attım yere.
Tamam, onu aldım ben, onu aldım ben. Tamam. Tamam, ben okeyim.
Hadi gidelim.
Burada mermi var, aldım. Tamam.
Circle 5 saniye geliyor.
Geldim. Kar 98 olan var mı?
Güzel.
Yok herhalde.
Ne olan var mı?
Var mı?
Kar 98 mi?
Yok. Bende yok.
Ha, ona göre askı vereceğim size.
Bende de yok.
Yok yok.
Bende de sniper suppressor var ya.
Bu arada önümüzde adam olabilir. Airdrop buraya bir yere indi çünkü yakın.
Aynen.
İleride galiba o.
Evet.
North'ta galiba şu an. Ya da ileride de olur.
Bence ileride ya. Nereden geldi ses?
De East'ten geldi sanki ses. East'te 105 civarında.
Official Alambrosia. Test 1 2 3 Hacı, how are you? I'm good man. I'm good. How are you? Arabayı salalım burada.
South East'ten ses geliyor. South East.
Hı hı.
Çok fazla keleş mermisi olan var mı?
Adam var.
Bende var.
Ben de 40'a 20 de.
Yerde adam orada var. Var.
Neredesin sen?
Dikkat etmemişim.
Hangisisin?
Vic Reigns.
Gel. Attım.
Buraya ben de 38 tane attım. Hadi. Come on.
Geliyoruz.
Come on. Burada ağacın arkasında 38 tane mermi var.
Susturucuyla sıkıyor biri.
Aynen.
N tarafından geldi.
Aynen N60'da var. Önümüzde 165'te adamlar var.
Evet.
Şeydeler bunlar büyük ihtimalle. Yukarıdaki kule var ya, kulübe. Ha, önümüzde airdrop var bu arada.
Airdrop buraya düştü.
Solda adam mı var yatıyor? Yok.
Sahil tarafında sanki sesler geliyor ya.
Geliyor geliyor geliyor, evet.
Bu arada şeydeler büyük ihtimalle. İlerideki kayalıklardalar.
Aynen, hiç görünmüyorlar.
Denize bakan kayalıklardalar.
Bir tane araba var kırmızı. Büyük ihtimal kulübenin içinde olabilir o adamlar.
Hı hı.
Şu evlerin arkasından ses geldi sanki.
Bunu almışlar. Almışlar bunu. SKS vardı, onu aldım ya.
Ben
Adam var. SE 165 kayaların orada koşuyor şu an.
Bakayım.
Ağacın arkasında araba var. Arabanın orada adam bak. Şeyde, kulübenin orada.
Aynen aynen gördüm.
Kulübenin orada.
Çıkabilirim şu an. Anlamadı hala. Vurdum bir tane ayağına.
Bak airdrop düşüyor.
arkadaşları
Airdrop düşüyor.
Orada arabası var beyaz bir tane, oraya gidiyor şu an.
orada o tek değil. Ben bir kişi daha gördüm kayalıklarda.
Bu arada sol tarafımızda adamlar olabilir, dikkatli olun.
Onlar rushlayabilir arabayla ya.
Kayalıkta adam var.
Mermi geldi.
Kayalıkta, kayalıkta, kayalıkta. Bir tane yedim ben. Smoklasanız o kayalığın orayı.
Smokluyorum.
Şu kulübenin arkasında cover alacağım.
Tam oraya doğru da smokladım.
Tamam. Tam kayalıkta adam bu arada.
Aa, aynen kafasını gördüm. Eğildi. Aa vurdu ya.
Adam vuruyor. Allah, çok güzel backstep yedi be.
Arkalandı, arkalandı.
Çok güzel backstep yedi.
Herkesin canı iyi galiba ya. Tamam çıkalım.
Drop düştü değil mi?
Evet.
Düştü evet. Şurada.
Gördüm gördüm. Kayalıklara dikkat edin de.
Abi inanılmaz açıktayız.
Adamlar var, adamlar kayalıklarda.
Süper açıktayız.
Koşuyor şu anda, gazda kalmış. İki tane yedi benden, düştü.
Düşürdüm.
Çok güzel.
Düşürdüm. Düşürdüm. O ölecek zaten muhtemelen.
Solumuzdaki evlere dikkat edin bu arada.
Çıkamaz oradan.
Ay, arabaya bindi bu arada bir tanesi. Arabayı çok, çok kötü yere soktu arabayı.
Arabayla aşağıya uçtu.
Bilmiyorum ki, bu kadar açıkta kaldım.
Arabayla aşağıya uçtu. Suda şu anda, suda. Adam şu anda suda. Test 3 2 1.
Birisi sıkıyor arkamızdan.
Mito, how are you? <laughs> I'm good man. Thanks. Thank you so much.
Arkadan da sıkıyorlardı, dikkat.
Bana doğru gelirseniz buradan cover alabiliriz.
Aynen biri sıkıyor. Arkadan.
Tam Northwest'ten sıkıyor.
SKS miydi o? Sıktı.
Kim sıktı lan öyle?
Susturucuyla bir sıkıyor.
Kayalıkların oradan birisi sıkıyor sanki.
Orada bir SKS'ydi galiba. Hala sıkıyor.
Öldü kayalıktaki. Kayalıktaki öldü. Drop'a doğru gidiyorum.
Başka bir yerden yiyoruz.
Drop'a... Bu arada şeyden yiyorsunuz.
Göremiyorum.
330 Northwest arası.
Aynen. Evden mi sıkıyor ya?
Büyük ihtimalle. Ya da ağaçların orada, bilmiyorum.
Aa sıkıyor aynen. Ağaçta şu bir tane şey var.
Bu arada suda bir kişi olabilir, dikkatli olun.
Evet, ev tarafından sıkıyor ya ama. Hala göremedim adamı. 8x ile bakıyor muhtemelen.
Oh shit.
Ne buldun?
SKS isteyen varsa alsın. M24 buldum.
Tamam. Yok.
SKS alabilirim.
Ay çok güzel abi. 8x'de çıktı.
Ben yedim bir tane. E'den sıkıyor. E tarafından.
E tarafından.
E ile North, E Northeast tarafında adamlar var.
E'den nasıl sıkıyor ya?
Northeast'te adamlar, East Northeast arası adamlar var.
Şu an cover aldığım taraftan yedim.
Bu arada bence suda bir kişi var ama.
Susturucuyla sıkıyor biri ama.
Sen mi sıktın, başkası mı sıkıyor şu anda? Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum şu an.
Mithrain sıkıyor ya.
Birisini düşürdüm.
Okey.
Tam Northeast'te. Şu an bana göre tam Northeast'te.
O evlerin orada mı?
Hayır, evlerin sağındaki ağaçların arkalarındalar.
Tamam. Hui, bu arada sen Northwest'e dikkat et, adam gelirse söylersin.
Aa aynen. 4 geliyor.
Gördüm.
Biri düşecek, benim canım çok az. 4 kişi geliyorlar galiba şu an.
Yön söyle.
Bir tanesi düştü.
Şu an tam ortadaki ağaçların arkasında. Çok yediler, çok yediler. Hala yiyor.
O da düştü.
Düştü biri.
O da düştü. İki tane düştü orada.
Birini düşürdüm.
Bir tane daha düştü.
Birini öldürdüm.
Şeyde, çalıdaydı bir tanesi.
Ben de öldürdüm.
Öldü biri. Direkt öldü. Tamam, grup öldü oradaki.
Hepsi öldü değil mi?
Aynen hepsi öldü.
Tamam.
Direkt adamlar.
Oradan hala ateş sesi geliyor. Solunda adamlar var. Oranın hemen iki ağaç solunda adamlar var.
First aid'i bol olan var mı? First aid'i bol olan. Gördüm adamları.
3 tane var. Hemen atayım. Hemen atabilirim.
Abi.
Vurdum iki tane.
Yere bırakıyorum.
Tamam.
2 tane attım.
Aldım, çok sağ ol. Bir tanesi düştü.
Nerede?
O ağaçların oradaki iki taneydi. Bir tanesi düştü.
Aynen o ağaçta iki kişilerdi.
Bir tanesi düştü onların işte.
Ben de başkasını düşürdüm Northwest tarafı.
Aynen görüyorum şu an. Vuruyorum.
Tamam öldü.
Öldü o da aynen.
Kaldı 4. İkisi solda, ikisi de başka bir yerde büyük ihtimalle.
Şu Northeast'te evler var ya, onların arkasındalar şu an.
Size doğru geliyorum.
Ha, oraya doğru geçiyorlar.
Gelin buraya doğru. Buraya doğru. Gördüm iki tane ağacın arkasında. Düştü bir tanesi.
Ben sağdan pikleyeyim mi?
Sağda. Bir tane de sağda var. Sağdaki ağaçta. Büyük ihtimal arkadaşına doğru koşacak. Sağa doğru gidebilirsin aynen.
Aynen flankleyelim onu.
Gidiyor şu an arkadaşına doğru.
Aynen şu an gidiyor.
Yemedi. O ağacın arkasında arkadaşı.
Bir tane vurdum.
Yok hop. Öldü, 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 öldü.
Öldü öldü.
İki tane solda kaldı o kadar.
Nice.
İki tane solda kaldı.
Gördüm şu an. Evet koşuyorlar.
Vurdum.
Gördüm. 7.
Bayıldı.
Düştü. Arkadaşının yanına düştü ama.
Kaldıracak şu an. Tamam ben gidebilirim onlara yakından.
Kaldıracak.
Neredeler onlar?
North 345 ağaç.
Kayalıkta şu an.
Şey taş. Gazda kalacaklar.
Tamam sağdan.
Gazda kaldılar.
Öldü.
Helal.
G fucking G boys.
Süper.
Elinize sağlık. Çok güzel oyundu.
GG.
Yok ettik gibi.
7 kill.
Kaç?
Bende 7 var.
6 bende.
Bende 3 var.
13, 16,
Diğerinde kaç var?
Bende de 5. 5 var bende.
5.
21.
21.
Güzel.
Güzel. Güzel.
Eyvallah. Elinize sağlık.
Hiç fena değil.